Şimdi dersiniz ki biz ne bekleriz? Bu ihtiyar bize zekattan bahsediverir. Ahali kıyama kalkacak zulüm altında inlemekten Şeyh Efendi bize sadaka anlatır. Ama işin esası budur. Sadakanın ve zekatın kalktığı toplumlarda düzen bozulur. Tokun, açın halini unuttuğu bir memlekette ne dirlik kalır ne birlik. O vakit biriktirme, ver. Azdan az, çoktan çok ver. Rızkı veren odur. Sakın aldanma, kula minnet eyleme. Yaratılmış olan her canlının rızkı da yaratılmıştır. Ama hırsızlık edip biriktirme. Senin değil o. Bırakıp gittiğin nasıl senin olur? Ya senin olmayanı biriktirmenin sana ne faydası var? Gafil olma. Fırsatın var iken ver. Öyle işte canlar. Sözün özü, kafamız karıştı gene. Yunus Efendi, ne deriz sözün özü?
Estağfurullah şeyhim. Bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz dersiniz şeyhim.
Sözü bala bular söylersin Yunus'um. İşte zekat arı duru budur. Bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz.